Halide Edip Adıvar Sinekli Bakkal. Sinekli Bakkal mahallesinde mahallenin imamının kızı Emine, aynı mahallede oturan, düzenli birisi olmayan, orta oyunlarında zenne, kadın rolünde oynayan, bu yüzden Kız Tevfik lakabıyla tanınan biriyle anlaşmaktadır. İmam, kızı Emine'nin Tevfik ile evlenmesine karşı çıktığı için Emine Tevfik'le kaçar. Bu yüzden de imam Emine'yi evlatlıktan reddeder. Bir süre sıkıntılı bir hayat yaşayan Tevfik ile Emine, Tevfik'in dayısı ölünce kendilerine kalan bakkal dükkanını çalıştırırlar. Bu iş sanatçı ruhlu Tevfik'e uygun gelmez. Bir gün Tevfik'i arkadaşlarına karısının taklidini yaparken Emine görür. Bu durumu gururuna yediremeyip babasının yanına döner, babası onu affeder. Tevfik bakkal dükkanını olduğu gibi bırakıp orta oyunculuğa döner. Emine Tevfik'e boşanma davası açar ve boşanırlar. Tevfik karısının taklidini yaptığı için mahkeme tarafından Gelibolu'ya sürülür. Bu arada Emine'nin Tevfik'ten Rabia adında bir kızı olur. Dedesi onu dini terbiye ile yetiştirir. Rabia on bir yaşında hafız olur. Rabia'nın son derece güzel bir sesi vardır. Camilerde, konaklarda güzel sesiyle Kur'an ve Mevlid okur. Abdülhamit'in Zaptiye Nazırı Selim Paşa Rabia'yı dinler ve sesine hayran olur. Selim Paşa oğlu Hilmi'ye Alaturka müzik dersleri veren Mevlevi Şeyhi Vehbi Dede ile piyano dersleri veren İtalyan Peregrini'nin Rabia'ya da ders vermesini sağlar. Rabia'nın sesine Vehbi Dede ile Peregrini hayrandır. Hocalarının da yardımıyla iyice yetişen Rabia'nın ünü tüm İstanbul'a yayılır. Tevfik sürgünden kaçıp Sinekli Bakkal mahallesindeki dükkanı yeniden açar. Rabia babasının yanına yerleşir. Rabia'nın sanatına hayran olan Vehbi Dede ile Peregrini sık sık Tevfik'in evine gelirler. Rabia Doğu musikisinde adeta bir çığır açmıştır. Bu sıralarda Genç Türkler Örgütü Abdülhamit'in baskıcı rejimini yıkmaya çalışmaktadır. Tevfik ile Selim Paşa'nın oğlu Hilmi bu örgütün üyesidir. Sakıncalı kitap ve gazeteler Fransız postanesi aracılığıyla Paris'ten bu örgüte gönderilmektedir. Fesli kişilerin postaneden bu evrakları alması dikkat çekeceği için Hilmi'nin ricasıyla Tevfik kadın kılığına girip örgüt dokümanlarını postaneden her zaman alır. Bir gün imamın ihbarıyla yakalanırlar. Hilmi ve Tevfik Şam'a sürülür. Babası sürgüne giden Rabia yalnız kalır. Bakkallık ve hafızlıkla geçinir. Bu sıralarda Peregrini Rabia'ya aşık olur. Onu gittiği her yerde görebilmek için elinden geleni yapar. Rabia ile birlikte İslamiyet'e de ısınır. Müslüman olur. Osman adını alır ve Rabia ile evlenir. İmam ve kızı Emine, Rabia'nın dedesi ve annesi ölürler. Rabia ve Osman imamdan kalan eve yerleşir. Osman Rabia'nın desteğiyle Tılsımlı Kuyu adında bir opera yazmakta ama bir türlü bunu bitirememektedir. Rabia hasta ve hamile haliyle bu operayı bitirir. İki medeniyet, iki insan, iki sanat anlayışı bu operada birleşirler. Rabia'nın gebeliği sıkıntılı geçer. İstanbul'da ilk defa yapılan sezaryen ameliyatıyla kurtulur. Bir oğlu olur. Selim Paşa Abdülhamit'e tam bir sadakatle bağlıdır. Kendi oğlunu bile bu yüzden sürgüne gönderir. Yavaş yavaş babalık duyguları uyanır, görevinden ayrılır.
bin dokuz yüz sekizde meşrutiyet ilan edilince sürgünler biter, kahraman gibi yurda döner. İyice yaşlanmış ve yorulmuş olan Tevfik, Rabia'nın bebeğiyle neşe ve huzur bulur. Artık Sinekli Bakkal'da eski mutlu hayat yeniden başlamıştır.